Hürriyet sevdana senin. Bir sen yanarsın bir de namlular, hürriyet sevdana senin.
Onunu sikeyim aldım. Aaaa!
Sapladım aşağı.
Abi. Ay garigo.
Carney, Carney Iraq.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Var işte. Oyun değil bende, bende kalsın.
Kalsın kalsın.
Beço arabayı niye satıyorsun lan?
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koyduğumun evladı.
Yanlışlıkla oldu. Şunlara bak.
Sinirlendi de çocuk.
Ananın ama diyor.
Oğlum.
<laughs> Oo.
Ya öğrettin?
Senin ananın amına. Oğlum sinirlenirsem es...
Yes.
Mutfak robotu. Mut. <laughs> Oğlum bir köprücü olacak. Oğlum.
Bir de şarkı açtı.
Ha okey anladım. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Çok teşekkür ederim ya.
Dayı sus ve Yalova'ya devam et.
Allah belanı vermesin Allah.
He. Yani psikolojik destek alırken de mi? Çünkü psikolojik benim amacım.
Tabii ki rahatlaman lazım.
Rahat, rahatladım şu an, çok rahatladım. Niye durup ya?
Bu adam da kim?
Şşt, şşt, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, otur.
Ay inanılmaz. Abi bu ekstraya girer yalnız.
Lan.
Sana diyorum.
Coşkun dayı sana diyor.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun?
Sikerim, Sikerim senin belanı şimdi. Kapat telefonu.
Çok. Ha, telefondaymış ya.
Telefondayım, ne oldu?
Ha, telefondaymış dayı.
Ya oğlum siz bugün benden mi tersinizi buldunuz valla bak.
Konuşma lan artık. Bu car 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 sabahtan beri. Arama diyorum oğlum beni. Allah.
Jet ski'ye binelim yürüyün ya.
Aynen dayı, Gölbar'a gidelim de seni bir sikeyim sikime bindireyim.
Beço.
Hayır jet ski'm. Hayır jet ski'm bağlı benim orada.
Ya.
Ya Beço var ya oğlum seni vursam öldürse bazen bir gram pişmanlık duymayacağımı düşünüyorum biliyor musun?
Allah Allah.
Bak bir gram ya içim acırsa şerefsiz.
Mariano ortaya seri oynadı. Seriden Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba şöyle bir etrafına baktı. Feghouli'yi gördü. Feghouli tekrardan seri oynadı. Gol mü? Dur lan, daha orta sahada top. Mariano geri oynadı Donka. Pardon, ben maç izleyince çok geriliyorum. Emre Akbaba yukarı tarafa harika bir top. Onyekuru ceza sahası içinde Onyekuru karşıya karşı karşıya. Onyekuru Allah belanı vermesin. Orospu çocuğu öyle mi vurulur o topa?
Oğlum offside lan o.
Biraz da onlar yürüsün ya. Bak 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 bu, bu kim amına koyayım?
Yani...
Kim lan bu?
Sabahtan beri anasını arvadını siktim otelin.
Aha.
Sikim dur dur.
Ananı sikeyim.
Kim lan bu?
Gel gel.
Beyefendi neden giriyorsunuz hastaneye öyle? Aa. Beyefendi lütfen durur musunuz? Hastaneye böyle giriş yapamazsınız beyefendi.
He sünnetçi amına.
Ama lütfen. Beyefendi lütfen hastaneye böyle giriş yapmayın. Rica ediyoruz beyefendi.
Efecan sineği var ya bir yakalamışım havada.
Beyefendi lütfen hastaneye böyle giriş yapmayın.
Ananı sikeyim.
Rica ediyorum.
Lan.
Allah. Oğlum kaç Uras.
Lan teşekkür.
Annen çıkayım size soracağım.
Kızım ne yapıyorsun? Evet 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 Efecan'ın durumu çok iyi şu an öyle mi? Çok teşekkür ederim.
İyi de orada penisini iki ay kullanamaz yazıyor.
Evet, evet. O annene karşı kullanamaz sadece. Annenden dolayı. Dün çok iyi olmuş.
Oy.
Adam öldü gitti amına koyayım.
Çek kenara. Bak şimdi. Siz Müslüm abinizi hafife alıyorsunuz oğlum. Ben Sivaslıyım lan.
Nerelisin?
Sivas.
Bursa Spor Geçen amına koyayım.
Ee yavrum bey. Yok Bursa Spor'u gönül veriyorum.
E ne yapacaksın orada?
Gönül mü veriyorsun?
Götümü de veriyorum arada bir.
Ne yapacaksın orada? Ne yapacaksın?
Sivas, Sivas, hav, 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 Sivas.
Koskoca adamsın, yapma Müslüm.